Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 21 Mart 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 10.13'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Bugün 21 Mart 2021 Pazar günü gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk güzel bir programla start alacak. Burada sırasıyla İzmir 1. ve İzmir 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Yine günün kapanış yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanacak İzmir at yarışları analizimizin ardından Adana at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Analizlerime geçmeden önce bu kanalımıza, yani YouTube kanalımıza destek bekliyorum arkadaşlar. Emeklerimin karşılığında sizlerden videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın büyümesinde sizlerin de katkı sahibi, sizlerin de pay sahibi olmasını rica ediyorum. Bu konuda duyarlı olmanızı, kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde vermekteyim. Sıralı olarak vermekteyim. Yine küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan şablonlarım var. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben İzmir At Yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar bugün gündüz yarışları İzmir At Yarışları 1. altılı ganyan programın 1. koşusuyla saat 13.30'da start alacak. Altılı ganyanın birinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Birinci altılıda esasında çok güvendiğim, sağlam diyebileceğimiz bir banko var arkadaşlar. Esasında ikinci bankom da var. Ama bu bankom olması sebebiyle Öbür yani ikinci bankomu vermeyeceğim ama sizlere hangi safkan olduğunu açıklayacağım ve sizlerin karar verebilmesi adına belki ben yanılıyor olabilirim arkadaşlar. Çünkü safkanlar maiden yarış, yani altılı ganyanın ilk ayağında bu ikinci bankom dediğim safkan. Ama sizlerin de yarışını özellikle izlemenizi istediğim, özellikle son 100 metresini izlemenizi istediğim bir safkan Sayın Muzaffer Buğdaycı'ya ait Tamerinoğlu Seçilay orijini ile 1 numaralı Adamın Kralı isimli safkanın son yarışında sadece son 100 metreye alıp o yarışını izlemenizi istiyorum. Tabii ki bunlar tay, her zaman her yarışı aynı koşacak diye bir kural da yok. Safkan akşamdan yediği bir şey dokunmuş olabilir, soğuk almış olabilir, hava dokunmuş olabilir, ayağını çarpmış olabilir. Bunlar birer faktördür. Tabii yarış içerisinde jokeyin de hatası olmuş olabilir arkadaşlar. Ama ben 1 numara Adamın Kralı'nın son 100 metresini izlemenizi, kararı sizlerin vermesini istiyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 4 numaralı Akçatı. Ya 1 numaralı Adamın Kralı isimli safkanın kötü koşması durumunda beğenimi kazanan ikinci şanslı isim olacak bu koşuda. Yine 3 numaralı Varol Han ve 6 numaralı Küçük Savalana sırasıyla bu koşuda bütçe durumunuza göre değerlendirmeniz gereken safkanlardır diyerek Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar burada tereddütsüz tek vereceğim bir isim var. Özellikle sizlerin de son 200 metresini izlemesini istediğim bir safkan var. Sayın Fırat Danışoğlu'na ait bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak Yonguska temsilcisi ve Royal Abjar gibi bir şampiyonun torunu olan 1 numaralı No Negret. Arkadaşlar 1 numaralı No Negret'in son 100 metrede 200 metrede aksiyonlarını izleyin. Adeta şiir gibi, adeta destan gibi. Yani bu Türkiye'de koşan atlara benzemiyor. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. O kadar rahat, o kadar kendinden emin fulelerle kazanıyor ki ben bugün bu koşuda koşan 5 numaralı No Negret'in bu grubu uzak geçmesini, hatta çok uzak geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numaralı No Negret isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında öncelikli ismim yine son yarışını çok beğendiğim Tamerinoğlu temsilcisi 8 numaralı Şebnem Hanım olacak. Bugün ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı Nikoş, Oymak Bey'in tayı, Farao'nun torunu 7 numaralı Nikoş da 8 numaralı Şebnem Hanım'ın ilk rakibi olacak gibi görünüyor. Yine 1 numaralı Kaan Mert işlerinde beğenimi kazanan bir isim oldu. Bugün 3. şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da yine Tümöz Bey temsilcisi 2 numaralı Yücel Han'da bütçe durumumuza göre bu grupta yazılması gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arapların 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Arkadaşlar ilk altılıyı vereceğim. İlk altılı analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizi vereceğim. Altılı ganyanın son ayağından sonra ufak altılı ganyan analizimi izleyebilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın 4. ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı bana göre günün en zor koşusu arkadaşlar. Burada gelmeyecek safkan bana göre yok ama tabi öncelikle önereceğim isimler olacak. 8 numaralı Uçan Karaca. Uzun zamandan beri takip ettiğim, son yarışında sizlere ısrarla verdiğim Email torunu Al Karaca temsilcisi Sayın Selda Karaca'ya ait 8 numaralı Uçan Karaca bugün biliyorsunuz 4 numaralı Apher'le de ekürü olarak piste çıkacak. Bugün benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Cevahir Tay. Zigana'nın tayı kendini bu grupta ispatlamış bir isim. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 11 numaralı Yener. Yamak bir koşusunda yine benim şanslı gördüğüm safkanlardan bugün yine Aprantisi Emircan Avşar idaresinde 3. şans vereceğim isim olacak. 1 numaralı Ergüçlü, 12 numaralı Gençberk, 6 numaralı Kıyaset, 7 numaralı Şanslı Kafkas. Arkadaşlar buraya hepsi diyeceğim ama ekürü safkanlar var. Sizlerin de ayırabilmesi için yine 3 numaralı Vasem ve 2 numaralı Pis Kralı şeklinde bu koşuyu hepsi şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1700 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı çim yarışı Smyrna koşusu arkadaşlar. 126 bin lira değerinde bir yarış. Bana göre bu grupta öncelikli şanslı safkan 1 numaralı Doğa Kanunu olacak. Gerek ağır pistte gerek pistin Değişmesi durumunda, yani kuma alınması durumunda, aslında çok da arkadaşlar grup çok uygun Doğa Kanunu için. Yani kumda daha önce bir safkan bir yarış koştu. 6. geldi. Kısa vade 8 yarıştı o koşu. David Franco koşusuydu ama ben o koşusuna inanmıyorum. Yani kuma alınması durumunda da ben yine 1 numaralı Doğa Kanunu birinci şanslı isim olarak tutacağım. Çünkü bugün 5.6 bir pist ağırlığı var İzmir'de. Pistin değişme olasılığını düşünerek yine analizlerimi veriyorum arkadaşlar. Yine 1 numaralı Doğa Kanunu'na ilk rakip olacak isim 9 numaralı Fresh Yourself. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Fresh Yourself biliyorsunuz Çin'de de çok başarılı yarışları var. Özellikle son yarışı kısa vade 6 dişlere mahsus yarışta yine Gökhan Kocakaya idaresinde kum yarışı kazanmasını bilmişti. Glabella'yı, Körebe'yi geçmesini bilmişti ikinci ayda koştuğu yarışta. Yine 2 numaralı Nestor benim 3. şans vereceğim isim olacak. Bugün 11 numaralı Starry Night, 10 numaralı Miss Eleni ve 7 numaralı Wanted isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağı birinci altılılarda 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışı birinci altının kapanış koşusu olacak. Arkadaşlar burada yine bu grupta kum pistte bu rakiplerini çok rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Özellikle Halis Karataş idaresinde çıktığı son yarışını çok rahat yaklaşık 10-12 boy kadar farkla kazanan Sayın Mehmet Arslan'a ait 1 numaralı Koca Arslan. Bugün yine Halis Karataş idaresinde piste çıkıyor. Bugün ilk şanslı safkanım olacak. Bu safkanın yanına at yazmak isteyen arkadaşlarıma ilk isim olarak yine çok beğenimi kazanan bir isim Bayhan'ın tayı, yine suflörün tayı diyeceğim. Özgün An'a dayanan bir anne kanatta olan 7 numaralı Turhanlı. Gerçekten 3 yarış koşmasına rağmen bana göre iyi bir safkan, çatısı sağlam bir safkan. Bugün 1 numaralı Koca olan kötü koşacağım derse ilk isim olarak 7 numaralı Turhanlı isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ben 2 numaralı Chris Bey isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma 3. şanslı isim olarak önereceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında 1 numaralı Adamın Kralı benim banko ismim olacak ufak altılılarda. İkinci ayakta yine 5 numaralı No Negret ikinci bankomuz olacak. Üçüncü ayak yine 8 numaralı Şebnem Hanım, 7 numaralı Nikoş, 1 numaralı Kaan Mert, 2 numaralı Yücel Han şeklinde değerlendireceğim.
Altılı Ganyan'ın 4. ayağı hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 1 numaralı Doğa Kanunu, 9 numaralı Fresh Yourself, 2 numaralı Nestor, 11 numaralı Starry Night, 10 numaralı Miss Eleni ve 7 numaralı Wanted isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta burada yine 3 numaralı Perfect Runner isimli safkandan yarışsever arkadaşlarıma bonus isim olarak önereceğim. Ve programın kapanış koşusunda evet arkadaşlar 4 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak koşuda 1 numaralı Koca olan, 7 numaralı Turhanlı, 2 numaralı Chris Bey şeklinde değerlendireceğim. Bana göre yeterlidir. Çok çok sürpriz arıyorsak bana göre 5 numara bilir kişi Mertcan Çelik idaresinde yine burada bomba yapacak isimlerden olabilir diye düşünüyorum ve yarışsever arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Hepinize, ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir pazar günü temenni ederim. Akabininde hafta başlıyor, mesailer başlıyor arkadaşlar. Yine haftada bütün arkadaşlarıma öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Ama tabii ki en önemli faktörlerden bir tanesi iş hayatınızda bol kazanç diliyorum. İşlerinizde başarı diliyorum arkadaşlar. Umarım gönlünüzdeki hafta olur. Umarım hepimiz adına çok güzel bir hafta olur. Bunu içtenlikle sizlere temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.